Bugün modern Türkiye'nin doğuşuna tanıklık eden, siyasetin ve basının nabzının attığı, adı iktidarla özdeşleşmiş bir bölgeyi izliyoruz. Bab-ı Ali. Bab-ı Ali ya da Yüce Kapı. Bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu'nun merkez hükümetinin, yani sadrazamlık makamının bulunduğu bu kapı yüzyıllarca mutlak gücü temsil etti. Bir kapıdan çok devleti yöneten iradenin ta kendisiydi. Bab-ı Ali 18. yüzyıl başlarından itibaren sadrazamlık makamının adıyla özdeşleşerek Osmanlı İmparatorluğu'nun yürütme erkinin merkezine yerleşti. Artık devletin merkezi saraydan Babıali'ye kaymıştı. Bu durum sadrazamın gücünü arttırdı ve bürokratik devletin yükselişini simgeledi. Babıali sadece bir yönetim binası değil, aynı zamanda Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı gibi modernleşme yolundaki kritik kararların alındığı yerdi. Ancak bu görkemli güzergah sadece devletin değil, aynı zamanda hürriyet mücadelesinin ve basın hayatının da merkezi oldu. 19. yüzyılın sonlarından itibaren Babıali'nin hemen arka sokakları gazetelerin ve matbaaların adresi haline geldi. Güç ve onu denetlemek isteyen dördüncü kuvvet, yani basın, burada yan yana nefes aldı. Babıali'nin en dramatik anlarından biri 23 Ocak 1913 Babıali baskınıdır. İmparatorluk Balkan Savaşları'nda ağır yenilgiler alıyordu. Bu kriz ortamında İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin fedaileri hükümet binasını bastı. Olayın arkasındaki ana motivasyon İttihat ve Terakki'nin Balkan Savaşları'ndaki Edirne'nin kaybı yüzünden halkın ve ordunun gözünde düşen prestijini geri kazanma arzusuydu. O dönemdeki güç dengeleri oldukça kırılgandı. Bir yanda meclis ve hükümet, diğer yanda ise ordu içindeki güçlü örgütlenmesiyle İttihatçılar vardı. Baskın doğrudan askeri bir darbeydi. Harbiye Nazırı Nazım Paşa kapıda vuruldu. Darbenin liderlerinden Enver Bey, sadrazamlığa girerek hükümeti istifaya zorladı. Baskın Enver Bey tarafından adeta bir propaganda şovuna dönüştürüldü. Sadrazam Kamil Paşa'nın istifaya zorlanması ve hemen ardından kurulan Mahmut Şevket Paşa kabinesi İttihatçıların mutlak kontrolü altındaydı. Erik Zührer, Modernleşen Türkiye'nin Tarihi kitabında bu olayı şöyle anlatır. Babıali baskını İttihatçıların iktidarı ele geçirdiği ve bir daha bırakmadığı kritik bir andı. Bu, kurtarıcı maskesi altında gelen askeri otoriter bir yönetimin başlangıcıydı ve Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na girmesinin önünü açan bir zorbalık eylemiydi. Bu darbe, Hürriyet ve İtilaf Fırkası gibi muhalifleri tamamen saf dışı bıraktı ve ülkeyi tek parti yönetimine doğru sürükledi. Bu olay Babıali'nin gücünün zirvesinden inişinin bir sembolü oldu. Artık iktidar resmi hükümet binasında oturan bürokratlardan perde arkasında örgütlenen ve gerektiğinde kaba kuvvete başvuran İttihat ve Terakki'ye geçmişti. Babıali resmen ayakta dursa da siyasi ağırlığını kaybetmeye başlamıştı. Bu baskın Birinci Dünya Savaşı'na giden yolda İttihatçı diktatörlüğünü pekiştiren en önemli adımdı.
Babıali'nin bu siyasi çalkantılarla dolu tarihinin hemen yanı başında Basın Caddesi'nde bir başka önemli yapı yükselir. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Basın Müzesi. Müze 1988'de açıldı ancak binanın kendisi de tarihi öneme sahip. Basın hayatımızın yüzlerce yıllık macerasını gözler önüne seriyor. Burada Türk basınının ilk adımlarına, Tanzimat dönemi gazeteleşme çabalarına ve sansür idaresiyle olan çetin mücadeleye tanıklık edebilirsiniz. Müze ilk tüpo baskı makinelerinden taş baskı tekniklerine, eski daktilolardan matbaa kalıplarına kadar bir gazetenin nasıl hayat bulduğunu gösteriyor. Özellikle sansür makasları ve sansür kurallarını içeren bölüm, dönemin basınının iktidar karşısındaki zorluğunu anlamak açısından oldukça çarpıcı. Peki bu dönemde Babıali'de hangi gazeteler fırtınalar estiriyordu? Tercüman-ı Hakikat, İkdam, Tanin gibi gazeteler hem siyasi tartışmaların hem de halkın günlük olaylarının aynasıydı. O yıllarda bir gazetenin tirajının artması için manşetlere çıkan siyasi kavgalar kadar Abdülhamit'in sansürünü aşma yöntemleri de popülerdi. Gazeteciler sansür memurlarını atlatmak için ironi ve ima sanatını ustalıkla kullanırlardı. Abdülhamit'in sansürü o kadar detaycıydı ki bazen trajikomik durumlar ortaya çıkıyordu. Sultan Abdülhamit'in adının geçtiği her yerde ismin yazılış şekli bile kontrol edilirdi. Bomba, ihtilal, hürriyet, meşrutiyet gibi kelimeler kesinlikle yasaktı. Hatta yıldız kelimesi bile padişahın oturduğu Yıldız Sarayı'nı çağrıştırdığı için sansürlenirdi. Japonya ve İtalya'daki depremler bile sansürlenirdi. Çünkü bu durum halkın devletin kudreti hakkında olumsuz düşüncelere kapılmasına neden olabilirdi. Bir başka dedikodu ise İttihatçıların baskından önceki günlerde sadrazamlık çevresini izlemek için Babıali civarındaki kahvehaneleri mesken tuttukları ve hatta kılık değiştirerek bilgi topladıklarıdır. Darbe plansız bir anlık öfke patlaması değil, uzun süredir hazırlanan gizli bir operasyondu. Son olarak Babıali siyasi otoritenin yıkılışının ve yeniden doğuşunun simgesiydi. Basın Müzesi ise o otoriteyi sürekli sorgulayan, eleştiren ve halkı aydınlatan dördüncü kuvvetin, yani gazeteciliğin sarsılmaz mirasıydı. Bu iki yapı bize tarihin sadece kapalı kapılar ardında değil, aynı zamanda mürekkep kokan matbaalarda ve cesur manşetlerde yazıldığını hatırlatır.
Liberté, liberté, qu'as-tu fait, liberté, pour ceux-là qui voulaient te défendre? Les voilà tes amis, ils étaient trop petits, et demain, le bourreau va les pendre. Ils aimaient bien leurs enfants, ils aimaient bien leurs parents, et pas qu'un peu le vin rouge et l'amour, mais quelque chose manquait qu'ils ne pouvaient expliquer. Et c'était toi, liberté des beaux jours, avec une rose au chapeau, bien plus jolie qu'un drapeau. Droit devant eux, un jour s'en sont allés.
Mais ils n'ont pas fait quatre pas que les sergents étaient là, qui les tenaient au bout des pistolets. N'as-tu pas deux visages? Liberté, l'un joyeux, l'autre grave. Liberté, liberté, qu'as-tu fait, liberté, de ceux-là qui t'ont cru sur parole? Ils ne t'ont jamais vu, ils ne te verront plus. Liberté, fameux rêve des hommes, ils ne parlaient que de toi, ils ne vivaient que de toi. Et c'est pour toi qu'ils prieront dans le ciel. Rien n'a changé dans leur cœur, ils n'ont pas froid, n'ont pas peur. C'est toujours toi, liberté, leur soleil. Et quand on les a condamnés.